Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahane.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor.
Bu mu hocam?
Değil ama bak. Değil.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Dönme lan bir daha böyle. Anne lafı yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna mak ayrı ayrı mı? Makarna ne kadar?
Verdim ben.
Bizde kalsana oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya. Nurete bu bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir çek.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Kızım müsait misin? Müsaitim. Kalk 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 kalk.
Ne oluyor ya?
Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili tekrar. Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Uğur ıslak çekmeyecek mi?
Kolay gelsin.
Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim.
İyi. Dur.
Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun sen, bu ne ya?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkat, yok sefere mi çıkıyorsun? Geç.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi? Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet. Abi abi. Amına koyayım yavaş lan.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de.
Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Sen kilo mu aldın lan?
E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum!
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o
Böyle.
Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancısın
lan. Kapına köleyim desen.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu okumuyor ki?
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni göstereyim. Allah'ım yavaş yavaş tane oluyor. Çaldıran savaşı.
Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam, hocam. Hocam hocam. Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet. Siktir git o zaman ya.
Küçük sürprizler yap mesela.
Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
La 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 la.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda He hatırladım tamam.
Form. Aman
Ya ne oluyor be?
Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Kanka
kancı haber? Ne yapıyorsunuz lan?
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç.
Ama ne bu çocuğu sen kime şu?
Ölüyoruz amına kodum.
Değil mi? Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok eğlendim.
Ya görmez kimse. Gel gel gel. Ya bu güzel.
Ananı sikeyim.
Oğlum. Ananı sikeyim. Bak amına koyayım ya.
Acıyor lan.
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Pis, pis, pis. Anasını sektiniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Evet, başla.
Anam! Hocam, hocam atamıyorum. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı, al şunu. Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil lan. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam, on dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz seremon yok.
Bu ne oğlum, bu ne?
Ne
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin. sekiz daha üç oradan on sekiz. Evet çocuklar, çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Aaaa! Çörlü! Aaa! Lan bırak! Sığır! Amına kodumun!
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Kim düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi.
Ya Uğur alsana şunu ya.
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Hadi.
Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım.
Summertime, summertime.
Niye kardeşlik varken şapboru şapboru.
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Tamam baba, kapattım. Hayır bas. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyormuş? Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya.
Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor.
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Lan!
Let me take a selfie.
Bravo. Ayağına nazar değmesin. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Salim çay ver çay.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri mark murk mi? Selam anne, odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ne oluyor? Halil abi.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen, sabahtan beri atana.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülü bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Lan bok mu yedim ben?
Aa, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği işliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Aa, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah maşallah. beş yüz dört tosun bu tosun tosun.
Everybody wants your body, so let's check.
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme.
Nerede o ne?
Yes, okay, okay. Alright.
Bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dövüşünden bir çeyrek altın.
Kanal D'de iyi akşamlar.
Akşamınız hayır olsun.
Hoş geldiniz.
Zincirlerini gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbi.
We climbed a mountain.
Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Pekala Monsieur, size bir oh
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Kız koşun kız. Kız nasıl ben durduramıyorum kız.
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
Köpekler.
Hoş geldin, hoş geldin.
Kediler.
Siktir salağa ya. Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Anne ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim kapatırım.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Şikayetim var cümle yasaktan. Dinlerimi hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Anın amı.
Kameramıza saldırdı.
Kocan eniştemi sikmedi mi?